Koronavirüsü salgını nedeniyle İnegöl'de bulunan oturma bankları belediye ekiplerince şeritle çevrildi. Oturma banklarına ise sağlığınız için evde kalın yazılar asıldı. Koronavirüs salgını nedeniyle Türkiye genelinde olduğu gibi İnegöl'de de tedbirler üst seviyede tutuluyor. Tüm uyarılara rağmen yaşlı vatandaşlar sokağa çıkmaya devam ediyor. Birçok ilde belediyeler tarafından oturma bankları geçici bir süreyle sökülürken İnegöl'de ise zabıta ekipleri tarafından şeritle çevrildi. Üzerlerine not bırakılan banklarda sağlığınız için evde kalın yazılar asıldı. Yapılan uygulamaya ilginç tepkiler de oldu.
Bugün, bugün son gün de onun için.
Bugün son gün mü?
Ben çıkarım arkadaş. Ben gezmem istiyorum ama bir gün gezerim, biraz bir saat gezerim, gelir yatarım.
Ama sağlığınız daha önemli değil mi?
Sağlığım için gezeceğim, hareket edeceğim zaten.
Ama evde kalın diyor bakan.
Ya evde kalın da tamam, evde kalacağız. yirmi dört saat evde kalacağız. Ama bir saat gezeceğiz ki hareket edecek de, kan hareket etsin. Onun için gezeceğiz bir saat.
Konuyla ilgili açıklama yapan Belediye Başkanı Alper Taban ise şunları söyledi.
Arkadaşlarımıza şu talimatı verdim. Şimdi e, etrafta tabii çok da e, çok sayıda e, yerleştirdiğimiz banklar var. Bunları toplamak mümkün ama şöyle bir şey yapalım istedim. E, sökülemeyecek alanlar da var. Takdir edersiniz ki işte ağaçların çevresine oluşturduğumuz bank alanları var. Sabit, seyyar olmayan. İşte merdivenlere oturanlar, kaldırımlara oturanlar. Biz özellikle oturum alanlarının etraflarını hemen şeritle çevirip buralara birer not yazarak ve olabildiğince zabıta arkadaşlarımızla da gerekli uyarı ve ikazları yaparak e, büyüklerimizi evlerinde kalmaları noktasında teşvik edeceğiz, yönlendireceğiz. Tüm vatandaşlarımızın da bu konuda destek ve gayretini bekliyoruz. Ama kolluk gücü marifetiyle de bunu daha yoğun bir şekilde yapacağımızı buradan duyurabilirim.
Başkan, e, piknik alanları ve e, mangal yakmak da yasaklandı bakanlık tarafından.
Evet.
E, Kültür Park kapanacak mı yoksa açık kalacak mı giriş çıkışlara?
Arkadaşlar şimdi e, tabii bu adımların her birini e, e, bizlere gönderilen e, emir ve yasaklar çerçevesinde uyguluyoruz. Keyfi hareket etme durumumuz da söz konusu değil. E, takdir edersiniz ki bir taraftan yaşam ve hayat devam ediyor. Ancak biz burada e, çok çok ihtiyaç olması durumunda dışarıda olunmasını arzu ediyoruz, istiyoruz. Çünkü e, bu salgın yayılabilir, devam edebilir. Hasta olmadığımızı düşünerek taşımaya devam edebiliriz. Bu noktada işte piknik gibi, eğlence gibi, bakın e, işte nedir o, o düğün gibi organizasyonlar, işte asker uğurlama gibi organizasyonlar, işte camilerde artık topluca namaz kılmıyoruz.
Evet, dışarı çıkmayacaksınız. Zaten.